Merhaba arkadaşlar. Bugün size bedava item almayı göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce Island of Movie oyununa girin arkadaşlar. Sonra arkadaşlar, gelin buraya. Buraya basın. Sonra kodu kullana basın. Sonra buraya yazın ki Strike A Pose yazın arkadaşlar. Bunu yazınca bir tane şapka kazanıyorsunuz arkadaşlar. Hatta göstereyim. Arkadaşlar, aksesuarların yerine girin. Şöyle bir build, şöyle bir şapka kazanacaksınız. Hadi diğer kodumuza geçelim. Sonra arkadaşlar, diğer kodumuz ise şu. Setting D dur Sta G. Bunu girince de arkadaşlar, bunu girdiniz mi? Bunu girdiğiniz zaman bir tane çanta kazanıyorsunuz. Hatta göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar, aksesuarlara girin ve back'e basın. Bakın, şöyle bir çanta kazanıyorsunuz. Hadi diğer kodumuza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer kodumuza geçelim. Buraya hepsi büyük harflerle D yazın. Göstereceğim size. Sonra arkadaşlar, Bake'e gidin. Bakın, benim arkamdaki sopa olarak şu itemi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Hadi diğer kodumuza geçelim. Arkadaşlar, diğer kodumuz ise World Alive. Bunu yazınca bir tane pet kazanıyorsunuz arkadaşlar. Göstereceğim. Arkadaşlar, aksesuarlara girin. Buradan Soldier'e tıklayın. Şöyle bir pet kazanıyorsunuz. Diğer kodumuza geçelim. Arkadaşlar, diğer kodumuz ise Get Mo Wing arkadaşlar. Bu kodu yazınca da benim gözlüğümü alıyorsunuz. Göstereyim. Arkadaşlar, yine aksesuarlara girin ve Face'e basın. Şu gözlüğü kazanıyorsunuz. Hadi diğer koda geçelim. Arkadaşlar, diğer kodumuz ise Victory Lab yazın. Ve benim kulaklıktan kazanıyorsunuz. Hemen göstereyim. Ve bunu yazınca da bu kulaklığı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bunun devamı gelmesi için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.